Paris'te olduğum için çok heyecanlıyım. Bazı sokaklar çiş kokuyor. Bunu beklemiyordum. İkinci olarak evsiz insanlar var. Özellikle yol kenarlarında herkes böyle battaniyesiyle falan yatıyor. Üçüncü olarak da Hollanda kadar değil ama gerçekten çok fazla bisiklet var. Bu da dikkatimi çeken konulardan bir tanesi oldu.
Kahvaltıya geldik. Kendimi çok enteresan ve ilginç bir durum içinde hissediyorum. Normalde bugün kruvasan yemeği planlıyorduk ama dedik ki bir Fransız gibi kahvaltı yapalım. Bakalım bu Fransızlar ne yiyorlar, ne içiyorlar. Hemen sağ tarafımda şampanya, onun hemen yanında bir portakal suyu, çikolatalı bir pankek. Üzerinde biraz da pudra var. Of of of. Burjuva kahvaltımızın ikinci bölümünde sizlerle beraberim. Bu bir Eggs Benedict. Altında ekmek, ekmek genellikle ülkelere göre falan değişiyor. Onun üzerinde somon, üzerinde haşlanmış bir yumurta, onun üzerinde de hollandaise sos. Yumurtadan falan yapılan bir sos. Bunu evde yapmayı denemiştim bir kere. 2 saatimi almıştı. Anastasia'ya güzel yemek hazırlayacağım diye. Hani bazen yemek yersiniz de çikolata falan yediğinizde olur. Tüm mutluluğu bir anda beyninizde hissedersiniz ya. Böyle damarlardan kanın geçtiğini hissedersiniz. Yemin ediyorum tam olarak öyle oldum. Brunch'ın tatlı bölümündeyiz. Crumble. 3 tane katmanı var. En alttaki katmanında şeker, un, portakal kabuğu ve ravent diye bir şey var. Hayatımda daha önce duymadığım bir şey. Üstü için kızarmış ya üstü. Tereyağı, şeker ve biraz da çekilmiş badem. Daha sonra da üstüne dondurma koyuyorlar. İngilizmiş bu arada, Fransız değilmiş. Fransa gerçekten bu yemek kültüründe çok iyi. Herhangi bir restoranda yemiş olduğum en güzel tatlardan bir tanesi. Öyle bir tuvaletteyim ki bizim salondan daha güzel. Şimdi size birkaç tane detay göstereceğim. Aynı zamanda elinizde bu havlularla kuruluyorsunuz ve havluları buraya atıyorsunuz.
Paris denince bu şehrin konaklama açısından ne kadar pahalı olduğunu da unutmamak gerekiyor. Şu an size gösterdiğim ev tam olarak 21 metrekare ve fiyatı da 200 bin euroymuş. Yukarıda gördüğünüz ev ise 34 metrekare, fiyatı 332 bin euro. Bizim Hollanda'dan aldığımız ev 89 metrekareydi ve fiyatı da 333 bin euroydu. Fransa'nın ve belki de dünyanın en özel, en güzel bulvarlarından bir tanesine geldik. Şanzelize'deyiz. Burasının başlangıcı Zafer Takı diye bir binayla başlıyor. Paris'te nereler gezilir diye internette araştırdığımda Zafer Takı'ya git, Zafer Takı'ya git demişler. Ben de diyorum bir takıcı ne kadar ünlü olabilir de herkes oraya gitmemiz gerektiğini söylüyor diyor falan düşündüm. Sonra araştırdım, aslında bir zafer binasıymış, zafer anıtıymış. Şu anda sol tarafımda bulunuyor. Kamerayı çevireceğim ve size biraz bilgi vereceğim. Zafer Takı. Şekil bir A'da görüyorsunuz. Yani diğer bir adıyla takıcı değil, Zafer Anıtı. Burası 1805 yılında Napolyon isteğiyle yapılmaya başlanmış ve yapımı tam olarak 30 yıl sürmüş. Yapımı bittiğinde ise Napolyon çoktan ölmüş. Bu bulvarın bu kadar ünlü olmasının sebebi Fransa'nın dünyadaki modaya yön vermesi ve çok ünlü mağazaların bu caddede olması. Chanel, Dior, o sağ tarafımda Dior var. Tam isminden bahsetmiştim.
Louis Vuitton, Chanel, Dior, Cartier gibi markalar Fransızların markaları ve dünyaca ünlü markalar. Aslında dünyada tam olarak modanın beşindeyim diyebiliriz. Şanzelize Bulvarı'nda Louis Vuitton'un tam olarak önündeyiz. Güvenlikleri ve çalışanları görüyorsunuz. Bayağı kalabalık. Ama asıl önemli olan sol taraftaki sırayı görüyor musunuz şurada? Yaklaşık bir 50 kişi kesinlikle var yani burada. Louis Vuitton bayağı ilgi görüyor. Tabii ki bu moda kültürü tüm dünyayı etkiliyor. Osmanlı'yı bile etkiledi. Özellikle Osmanlı'nın son zamanlarında, Tanzimat ve sonrasında. O yüzden şu an Türkçe'de kullandığımız kelimelerin %5 ile 10'u Fransızca. Otel, garson, şoför, büro, maaş, restoran, randevu, balkon, jüri.
Chanel, Cartier.
<laughs> Chanel, I already mentioned them. Parfüm, şanzıman gibi Fransızca kelimeler de doğrudan Türkçe'de kullanılıyor. Şanzelize'de böyle lüks araçları da kiralayabiliyorsunuz. Tek kişi kiralamak isterseniz 129 euro, iki kişi kiralamak isterseniz de 159 euro. Şöyle Ferrari'yi de göstereyim. Evet, bu da Anastasia'nın çekiyor. Anastasia diyor ki gidiyor muyuz diyor. <laughs> Paris sendromu nedir biliyor musunuz? Japonlar genellikle, hatta Asyalılar Paris'e geldiklerinde Paris'i umduğu gibi bulmuyorlarmış bazıları. Bu nedenle psikolojileri de bu durumdan olumsuz etkileniyormuş. Buna da Paris sendromu adını vermişler.
Şanzelize'deki en güzel restoranlardan bir tanesine geldik. Burası 2022 ve 2023 yıllarında dünyadaki en iyi steak yapan 101 restoranın içine girmiş. Fransız usulü bir şey yesek daha güzel olabilir diye düşündük. Burasının adı La Maison de l'Aubrac. Fransızca bilmiyoruz. Şu menüyü şuraya bir atalım hocam. Hemen önümüze soğan çorbasını alalım. Soğan çorbasını Belçika'da da yemiştik ama bu kadar güzel değildi çünkü üzerinde peynir yoktu. Belçika'da tabii ki de Fransa kültüründen etkilenen ülkelerin başında geliyor. Zaten komşusu. Uf. Efsane bir şey bu soğan çorbası. Şu an sadece peynirini yiyorum ama bayılıyorum ya. Bayılıyorum ya, çok iyi. Öyle bir lezzetli ki yutmak istemedim. Ağzımda sürekli onu çiğnemek istedim ama videoda konuşmam gerekiyor. İçinde soğan, tereyağı ya da zeytinyağı, et suyu ya da tavuk suyu, un, tuz, karabiber, sarımsak, defne yaprağı, kekik, taze veya kuru otlar, isteğe bağlı beyaz şarap veya sirke varmış. Bir de Anastasia'nın olmazsa olmazı salyangoz söyledik. Bu da Fransızlara özel. Yani bize oranla yemek kültürleri çok daha farklı. Normalde etle sipariş edecektik ama bu iki yemek %100 Fransız bir kere. Hem de çok ağır yemekler. Bir de baget ekmeğiyle falan var ya, efsane gidiyor.
Size biraz Paris'teki zenginlerin nasıl yaşadığını göstereyim. 180 metrekare 7 milyon euro. 6.99999. 7 olsa nasıl öderdik? Yine lüks bir ev 205 metrekare tam 5 milyon euro. 10 bin euro yıllık cebinizden para çıkması gerekiyormuş. Enerji etiketi de E. Enerji etiketi düşük olduğu için bu evi beğenmedim sevgili arkadaşlar. Şu an gösterdiğim evin lokasyonu Şanzelize'de 126 metrekare, fiyatı 2.5 milyon euro. Enerji etiketi E. Yıllık olarak ödemeniz gereken tutar 4400 euroymuş. Fransızlar park ve bahçe işlerinde oldukça iyiler. Paris'i de bir halka gibi düşünürseniz sol altında ve sağ altında haritadan baktığınızda iki tane park ve bahçe göreceksiniz. Çok büyük bahçeler aslında. Hem kuş sesleri var hem farklı farklı hayvanlar koymuşlar buraya. Sağında solunda papağanlar falan var.
Burada Fransız bahçeleri ne demek onu da tam olarak anlamış oluyorsunuz. Bizim bu parka gelmekteki temel amacımız çok ünlü bir İngiliz ressamın sergisi vardı ve bu etkinlik de Louis Vuitton tarafından düzenleniyordu. Paris'te yapılacaklar listemin en tepesindeydi bu parka gelmek. Fransa ve Hollanda Avrupa'da elektrikli araçların en yaygın olduğu ülkelerin başında geliyor. Bakın burada elektrik şarj istasyonları da mevcut. Sadece bu caddede 10 tane falan var zaten. Yemek zamanı. Bir midye söyledim. Üzerinde peynir sosu var. Anastasia bir tartar söyledi. Ferdinand soğan çorbası söyledi. Ferdinand zaten Fransız. Dasha da yine midye söyledi ama onunki krem sos, kremalı yani. Burada tam olarak bir tencere midye var. İçi tamamen dolu. Türkiye'deki midye ile buradaki midye yapımı, yenişi falan biraz farklı. Şarap sosunda pişmiş, farklı farklı soslarda pişebilir. Benimkinde peynir sosu var. Ya şu soğanı bir yiyeyim de. Önce soğanla bir kendimize gelelim. Şimdi bir tane boş buluyoruz. Midyeyi şöyle tık aldık mı? Çekirdek gibi. Sonra buradan sosumuza bandırıyoruz. Çok iyi. Tabii sosun da etkisi var. Truffle sos. Ama midyenin sadeliğiyle birleşince mükemmel bir kombin olmuş. İlk söylemişim bunu. Çok çabaladım, çok mücadele ettim. Şöyle göstereceğim. Bunun içinde kaç tane var diyeyim? 100-150 tane midye vardı. Küçük küçüktü. Hiç bu şekilde beklemiyordum. Böyle daha büyük, daha iri olmalarını ve yaklaşık 15-20 tane falan gelmesini bekliyordum. Bunu yemek ölüm. Kendi yeme yöntemi buldum. Onu da göstereyim şimdi. Zaten midye şuraları soslu. Buradan sosu alıyorsunuz ağzınıza. Bunu da böyle atıyorsunuz. Devam. Çekirdek gibi yani.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Teşekkürler. What is teşekkürler? Answer in the comment.
<laughs> If we say it right.
Yorumlara yazın. Fransız arkadaşlarımız ve Rus arkadaşlarımız merak ediyor. Arkadaşlar şu an tam arkamda Eyfel Kulesi var. Tarihe tanıklık ediyorsunuz. Benim için çok çok önemli bir an. İnanılmaz keyifliyim. Önce nehir turu yapacağız ve Paris'i nehrin içinden göreceğiz. Bu çok güzel olacak. Daha sonra da Eyfel Kulesi'nin oraya gideceğiz. Eyfel Kulesi'nin oraya geldik. Bundan tam 250 yıl önce Fransa'da toplum üçe ayrılmıştı. Soylular, din adamları ve halk. Halk yüksek vergiler altında tamamen eziliyordu. Burjuva ve din adamları ne istiyorsa onu yapıyorlardı. Durum öyle bir noktaya geldi ki burjuva ile halk arasındaki ilişki tamamen koptu. Hatta şunu da söylüyorlar, ekmek yoksa pasta yesinler cümlesi de o zamanlar Burjuva tarafından halka söylenmiş. Ama yıllar 1789'u gösterdiğinde halk artık buna dur demek için bir araya geldi ve Fransız devrimini yaptı. Bu nedenle Fransız halkına benim saygım da çok büyük. Çünkü hak verilmez, hak alınır. Fransız halkı da her zaman bunu bilincinde oluyor. Fransız devrimi tüm dünyayı tamamen değiştirdi. Rönesans dünyada ne kadar etkili olduysa Fransız devrimi de o kadar etkili oldu. Fransız devriminden sonra hak, hukuk, adalet, özgürlük gibi kelimeler tüm dünyada kabul edilmeye başlandı. Haberlerde bazen görüyoruz, sarı yelekler mi, yeşil yelekler mi, öyle bir grup var. Emeklilik yaşı arttırılıyor, hemen itiraz ediyorlar. Fransız halkını bu açıdan çok tebrik ediyorum ve gerçekten onlara çok büyük bir hayranlık besliyorum. Fransız devriminin hikayesini neden anlattım? Çünkü 1789'dan tam 100 yıl sonra Fransız devrimini hatırlamak ve anmak için Eyfel Kulesi'ni yapıyorlar. Eyfel Kulesi'nin yapılmasındaki diğer bir amaç ise Fransa'nın mimari ve mühendislik açıdan ne kadar ileri olduğunu göstermekti. Hayatımda hiçbir zaman Eyfel'in önünde piknik yapabileceğimi hayal etmemiştim. Ama şu an çok huzurlu ve mutlu hissediyorum. Yanımızda yolluğumuz da var. Biraz Bundan yudumladık ve kendimize geldik. Enerjimizi de toparladık. Fransa'nın ve dünyanın belki de en önemli müzelerinden bir tanesinin önündeyiz. D'Orsay Müzesi. Turist olarak Paris'e gelmişken D'Orsay Müzesi'ne girmemek kesinlikle olmazdı. Bilet için kişi başı 16 euro ödedik. İçeride Van Gogh'un ve Gauguin'in eserlerini göreceğiz. Normalde Amsterdam'da da bir Van Gogh müzesi var ve orada Van Gogh'un 200'den fazla eseri sergileniyor. Ama masterpiece olarak adlandırdığımız Van Gogh'un en güzel eserleri ya D'Orsay Müzesi'nde ya da Moskova'da. O yüzden eğer Van Gogh'u seviyorsanız kesinlikle D'Orsay Müzesi'ne gelmenizi tavsiye ediyorum. D'Orsay Müzesi'nin hemen kenarında bir kafeye oturduk. Bir tane sorbe sipariş ettim. Onun yanında soğuk buz gibi bir su geldi. Anastasia beyaz şarap sipariş etti. Onun yanında da şöyle bir atıştırmalık geldi. Paris biraz pahalı ama bu insanlar müşterilerini memnun etmeyi bir şekilde başarıyorlar. 3 top dondurma için sorbe 9 euro ödedik. Anastasia'nın şarabını bilmiyorum. Ama sonuç olarak D'Orsay Müzesi'nin hemen kenarında en turistik lokasyonlardan bir tanesindeyiz. Beyaz olan limonlu, sarı olan mangolu, vişne renginde olan ise frambuazlı. Çok tatlış bir Fransız parkına geldik. Paris'e gelmişken güzel bir park görmeden gitmek olmazdı açıkçası. Burasının adı Park Lüksemburg. Victor Hugo metro durağı var mesela. Ya da Moskova metro durağı var. Brüksel metro durağı var. Çok ilginç. Genellikle böyle farklı ülkelerin ya da o ülkelerdeki önemli artistlerin isimlerini çoğu yerde yaşatmaya çalışmışlar. O çok hoşuma gitti. Lüksemburg bahçeleri tam olarak 25 hektarlık bir alana kurulmuş. Karşıda gördüğünüz saray Lüksemburg Sarayı. Hemen onun önünde ise bir havuz görüyorsunuz. Çocuklar burada yelkenleri yüzdürüyorlar. Le Louis, Le Louis. Fransızcamızı da biraz geliştirelim.
Bienvenue au restaurant des Louis, hein, <laughs> dans ma petite maison.
Fransızlar yemeği içmeyi seviyor.
Je suis russe, il y a les Russes ici, monsieur il vient de Turquie et ce monsieur il vient de France.
Aynı zamanda servis yapmayı da çok seviyorlar. Hollanda'da kesinlikle görmediğiniz, duymadığınız, bilmediğiniz şeyler bunlar. Thank you very much. Bon appetit.
<laughs>
Çok farklı bir mutfak kültürleri var. Mesela salyangoz yiyorlar, istiridye yiyorlar. Şekil bir A'da gördüğünüz üzere sol tarafımda bir kurbağa bacağı var. Onu yiyeceğiz birazdan. Ördek yiyorlar, tartar var. Yes please go. İlk olmak istemiyorum.
Tu nous dis quand on peut manger.
Favorite dish.
Kendisi bir... En sevdiği yemek zaten buymuş. Frog ses çıkarıyor şu an. Bir götüreceğim bakalım Frog'un bir kısmını. Sonra da geri kalanını da Anastasia ile paylaşacağım. Çok iyi. Çok efsane. Fransızlar sosları çok iyi yapıyorlar ve bu da gerçekten yeme isteğinizi arttırıyor. Böyle tereyağlı, sarımsaklı, değişik böyle içine bitkiler de koyuyorlar. Bu arada kurbağalar da Romanya'dan geliyormuş. Anastasia hanımefendiye de biraz ben verelim. Bir de size ördek ciğerini göstermek istiyorum. Üzerine de biraz sos sürdüm. Tadı da çok iyi. Üstündeki sosuyla beraber efsane olmuş. Very nice. Şimdi şöyle bir tartarımız geldi. Hayatımda gördüğüm en büyük tartar porsiyonu. Oo, efsane ötesi. Çok güzel. Hayatımda yediğim en güzel tartarlardan bir tanesi. Ama sos çok fazla. Ben de şöyle bir et sipariş ettim. Peynir soslu. Biraz bıçak kesmiyor da onun biraz sıkıntısını çektik ama şuna bakın. Az orta pişmiş.
Şahane bir et.
Şu an tam karşımda Eyfel Kulesi'ni görüyorum ve arkamda da Louvre Müzesi var ve bu ana yaşadığım için, tanıklık ettiğim için kendimi çok mutlu hissediyorum. Buranın ne kadar güzel aydınlatıldığına bakın. Harry Potter'dan fırlamış gibi. Aynı zamanda hava biraz bulutlu. Mavi, beyaz, turuncu, sarı. Neredeyse bütün renkler var ve çok güzel bir görüntü oluşturuyor. Paris her ne kadar kirli olsa da mimarisi sizi her zaman mutlu eder ve insanların sanata olan ilgisi de Fransa'da asla bitmez. Louvre Müzesi'nin biraz ilerisinde Tuileries bahçelerine geldik. Saat şu an 11.30. İnsanların hala parklarda huzurlu, mutlu bir şekilde sohbet, muhabbet ettiğini görüyorsunuz. Avrupa hayatı ne demek? Bunu da burada görmüş oluyoruz. Bunu da göstermek güzel oldu açıkçası. Seine Nehri'nin orada yürüyoruz. Normalde Paris o kadar da yeşil bir şehir değil. Hollanda ile falan karşılaştırdığımızda Hollanda'nın yanından geçemez. Ama mimari olarak Paris dünyanın en özel şehirlerinden bir tanesi. Nasıl Barcelona özelse, Amsterdam, Roma bunlar özelse Paris de özel. Şehri tasarladığınızda illa ki her yerin park bahçe olmasına gerek yok. Mimariyi o kadar güzel ve o kadar estetik yaparsınız ki yeşilliğe bile ihtiyaç olmaz. İstanbul için de aynı şey geçerli.
Size şimdi bir sorum var. Paris'in tam göbeğinde Concorde isimli bir 7000 yıllık tarihi yapı var. Ama Napolyon Mısır'a gittiğinde ve orada zafer kazandığında anıtı Paris'e getirmiş ve Paris'in tam göbeğine dikmiş. Size şunu sormak istiyorum. Mısır'ın bunu geri almak için hakkı olmalı mı? Bu sadece tek bir örnek değil. Afganistan'dan, Irak'tan, Suriye'den çok fazla tarihi eserin Fransa'da ve İngiltere'de sergilendiğini görüyoruz. Sizce bu tarihi eserlerin bu ülkelerde kalması mı daha doğru? Şunu da bilmenizi istiyorum. Bu tarihi eserler eğer o ülkelerde kalsaydı çoğu çoktan yok olacaktı. Ya da İngiltere, Fransa gibi ülkelerin onların olmayan şeyleri sergilemesi mi daha doğru? Bu konudaki yorumlarınızı çok merak ediyorum. Çünkü bu bir ikilem aslında. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi, genel olarak da videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Şimdi biz trene atlıyoruz ve Rotterdam'a gidiyoruz.